Merhaba arkadaşlar. Nazilli Perşembe Pazarı'ndayım. Fatma Hanım'ın tezgahı oldukça büyük bugün. E, bahar geldi, her şey coştu. E, buradaki kasaların tahmini arkadaşlar üç tanesi on lira. Her hafta soruyorum. Ama şu sardunyalarla başlayayım istedim. Her seferinde diğer köşeden başlıyorum. Daha henüz bakamadım. Bir tane begonya aldım, size göstereceğim ama henüz bakamadım daha çok. Sizlerle bakayım istedim. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Hava biraz bulutlu. Işık yeterlidir inşallah. Aman Allah'ım. <laughs> Gelin çiçeği mi diyorlar buna, ne diyorlar arkadaşlar? Dur şimdi öğreniriz. Ben sizlerle öğreniyorum inanın çoğu çiçeği. Çünkü hep hayatım boyu sukulent ve kaktüs büyüttüğüm için aslında çok şansım olmadı. Kuzum şuna gelin teli mi diyorlar? Ah bak yemin ediyorum attım ama uydurdum bu sefer. <laughs> Onu oradan göstereyim arkadaşlar. İnanılmaz. Ya çok görüyordum videolarda da, görmez olaydım da. Bu uçlarından böyle çoğaltılıyor. Çok eski çiçek bunlar. Fiyatı nedir kuzum? Tamam, yetmiş beş olurmuş. Arkadaşlar çok güzel de iç mekanda değil mi? Begonya gibi. Ya bakımını biliyorum. Bir arkadaşımın da vardı. Ama bu nasıl arkadaşlar, nasıl nasıl güzel. Şunu alacağım kuzum. Dur getireyim sana. Aman Allah'ım. Bunu mu alsam? Bu, bu daha küçük arkadaşlar. Bu daha büyük. Bunu alayım. <laughs> İnşallah bakabilirim. E, arkadaşımdan öğrenirim. Benim çok arkadaşım var. Çok bitkileri var. E, konuşuyoruz sürekli. Birbirimizden bir şeyler öğreniyoruz. Ona da bakacağım ama bak bir tane daha kaldı. Arkadaşlar çok güzel bir bitki. Ee, böyle hani begonya gillerden mi bilmiyorum ama bakımı hemen hemen aynı. Allah'ım Allah'ım. Çok güzel. Şunların güzelliğini daha hala gözüm orada kaldı. Bunların üç tanesi on lira işte arkadaşlar. Her şey burada çok uygun. Bizim pazarımız çok güzel. Hakikaten şunun güzelliğine. Allah'ım. Arkadaşlar bu çiçekler olmasa ne kadar yaşarım bilmiyorum. Hakikaten Rabbim bizi ayırmasın. Yani çok güzel bir duygu. Ve onlarla besleniyoruz galiba biz. İnanın bana hani git şurada yemek ye, git şurada eğlen. Hiç öyle bir hobim, zevkim yok. Ha şurada bir sera varmış deseler vallahi yürüyerek beş gün giderim herhalde. Çok seviyorum bitkileri, her şeyi. Allah'ım arkadaşlar şu küpe çiçeklerinin güzelliğine bir bakar mısınız? Fiyatını sonra soracağım ama devasal boyutta. Şöyle göstereyim. Devasal. Her yeri tomurcuk. Benim burası çok sıcak arkadaşlar. Zaten terası, balkonu biliyorsunuz. O yüzden ben küpe çiçeği büyütmek istemiyorum. İzmir'de denemiştim ama İzmir'de çok hani çok küçük fideler satılıyordu. Çok da böyle böyle yoktu yani hani o zaman.
Öldürmüştüm. Çok küçük bir fideydi zaten. Yerim de çok yoktu. Çok. Ama serin sevdiğini biliyorum. Yani benim iklimime göre olmadığını biliyorum. Allah'ım Allah'ım arkadaşlar, şu gül begonyalara bakar mısınız? Biliyorsunuz ben kırmızısını almıştım. Yalnız bu renkler çok güzel fakat almayacağım gül begonya. Yani tutmaya çalışacağım kendimi. Şu gülün rengine bakar mısınız? Böyle bir renk görmemiştim. İnanın o kadar güzel. Kamerada tabii az çıkıyor. Gül begonyalar ne kadar kuzum?
kırk beş olur.
kırk beş. Şey, küpe çiçeğini soracaktım. Tamam kızım. Bunlar da geçen hafta yirmi beşti arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım şu güzelliğe bakın.
Yani ben
Arkadaşlar hepsi çok güzel. Şöyle oraya şöyle tezgaha bakar mısınız?
köye gitmişler çocuklarla beraber.
Salon çiçekleri. Ne soracaktım onu bile unutuyorum.
Ondan yani. Ben bugün bugün işi yaptım. Ee, aldım geldim işte.
Ama bunlar çok güzel.
Çocuklar geri geldiler. Onlarla beraber gitmiş. Onlar e, cevap da vermemişler.
Rex begonyaları göstereyim arkadaşlar. Şöyle Paskalya yılbaşlarına bakar mısınız?
Böyle çalım çalmış oyun oynamışlar devamlı ondan yani.
Farklı farklı renkler, tam mevsimi.
Ondan şey gittilerdi.
Barış çiçekleri.
Yaylaya gittilerdi. İzmir şey yaylasına. Gezip gelelim dedi.
Çok güzel. Şu Rex begonya. Mesela arkadaşlar bir saksıda üç kök.
Ya şu an pazardayım ben.
Fiyatını söylerim yine. Bakın üç farklı tür. Bunun ben üçünü de aldığım için e, almayacağım. Bir tane aldım çünkü. Böyle ikili aldım. Şundan geçen hafta almıştım zaten. Allah'ım şu çilli begonyalara da doymadım. Doyamadım. Çınar begonya mı? Yağlı begonya. Ya çok güzel. Arkadaşlar şu gül begonyanın rengine ya inanın, hayır burada konuşurken utanıyorum kendimden. O kadar böyle içim kıpır kıpır kurdele çiçekleri. Çok hakikaten arkadaşlar nerede olursa olsun büyüyor. İzmir'de bahçelerden sarkıyor. O kadar vefalı bir tür. Hani hiç bitki büyütemiyorum diyen herkes bunu büyütebilir. Eminim. Çok kolay.
Yeni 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 başlar da e, şimdi havalar da ısınmıyor ya, ondan da olabilir belki de.
İzmir'de böyle bahçelerden sarkıyor resmen hani. Şuradan işte mis gibi koku gelir. Çiçek boylar. Çok güzel. Benimkiler de güzel gelişti arkadaşlar. Hızlı büyüyormuş. Öğrenmiş olduk. Ama şu kalonşeleri size bir göstereyim.
Getiririz ayrı ya. Yani satmayacak olursa getiririz ayrı.
Of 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 of. Ya hakikaten bitlenmeseler var ya. Yani tek kalonşenin her rengini al büyüt. Ben aldım gerçi her rengini ama şu turuncuda vardır, mutlaka vardır, almışımdır. Biraz tomurcuk kestim. Allah'ım Allah'ım, almak istemiyorum, hayır. Hayır. <laughs> Caneser alma, Caneser al. Sizin iç sesiniz olayım bugün. Bütün paranı harca Caneser. <laughs> <laughs> Gerisi önemli değil. <laughs> Akşam bir bulgur pilavı yaparız yeriz.
Olur olur, orası da olur.
Arkadaşlar şu maculatalara doymadım da.
Pazar pazarı da olur. Fark etmez yani. Sen neresi?
elli lira yine fiyatı. Bunları geçen hafta on beşe almıştım.
He, olur olur, sen ararsın geldiğin zaman. Ona göre şey yaparız, telefonlaşırız.
Çok güzel ama bak bakar mısınız bir?
Hı, sen oradan çıkmadan çıkmadan ara ki beni. Oradan çıkmadan ara köyden.
Kocaman kocaman, elimden anlayın arkadaşlar.
Ya ben ona göre mesela burada olmayabilirim mesela.
Yok böyle bir güzellik.
Ben şu pazardayım dedim mi o zaman gel yani.
Çok güzel, çok çok.
Anladın mı? Tamam.
Menek, menekşeler de var orada arkadaşlar.
He, buyur.
Menekşeleri size göstereyim. Allah'ım güzelliği güzelliği. Arkadaşlar menekşelere bir bakar mısınız? Geçen hafta yirmi beşti ama yine bir sorayım. Kızcağızı meşgul etmek istemiyorum. Şu her rengi var. Yeni açılmış. Paketler tezgaha daha konmamış. Ben sabah çok erken geliyorum arkadaşlar. Çok işim olduğu için. Ramazan'da. O yüzden biraz bugün sakin Allah'tan. Şuraya, şuraya bir bakacağım pardon arkadaşlar.
Oldu, sağ olasın. Allah razı olsun. Oldu, hadi görüşürüz bakalım. Oldu bakalım, hadi sağ olasın.
Şimdi bana al al diyenler yerimiz kalmadı arkadaşlar. Var elhamdülillah, yerimiz yok demeyeyim, yalan söylemeyeyim ama nerelere gideceğim ben, nasıl bakacağım? Vallahi bilemiyorum yani. Bir türlü bilemiyorum.
Açış de yaprak sokar.
Menekşeler ne kadardı kuzum? Ha, menekşeler on beş, tamam. Değil arkadaşlar. Buraya geleceğim. Hatta burayı çekeyim önce. Kalabalıklaşmalı. Maydanozun güzelliğine ya. Bir maydanoz da bu kadar güzel olur mu ya? Arkadaşlar şurada bir çilli begonya var. Beni al diyor, yalvarıyor ama evde dört tane var. Saksılar var. Oy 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 oy. Çok güzel. Hepsi çok güzel. Dua çiçeğinin güzelliğine bakar mısınız? Bir tanesi satılmış. Bir hanım kucağında gidiyordu. Vallahi gördüm. Arkadaşlar şunu, Osmanlı lalesinin şu güzelliğine bir bakın Allah aşkına. Böyle bir güzellik yok. Böyle bir renk de yok. Yani muhteşem bir şey. Muhteşem. Şu milinin çiçekleri bir liradan büyük arkadaşlar. Şöyle yaklaşamıyorum hani ama inanılmaz anaç bir bitki. bir liradan büyük. Fatma'yı görünce sorarım. Patoslar hakikaten bu da kurdele çiçeği gibi her yerde büyüyen hani çok kolay bitkiler. Yine sarkıyor. Burada bahçelerden bile sarkıyor patoslar. Şu sukulentleri göstereyim, para çiçekleri. Burası on lirayla yedi buçuk lira arası arkadaşlar. Geçen haftada. Arkadaşlar çok güzel. Allah aşkına. Şöyle ben de sizlerle bakıyorum arkadaşlar aslında hem kameradan hem diğer taraftan bakmaya çalışıyorum. Tüylü telgraf al demişlerdi arkadaşlar bana yedi buçuk. Benim var birkaç türü arkadaşlar da telgraflar çok hızlı büyüdüğü için e, çok ilgilenmiyorum sanki. Mili'nin güzelliğine, sarı mili, naneler, mis gibi bir koku geliyor. Arkadaşlar şunlara bakın. Güzel.
Ne soracaktım unutuyorum. Benim de kafam karışıyor arkadaşlar. Sor diyorsunuz vallahi unutuyorum. Kusura bakmayın ne olur.
Ben sana renkli vereyim. Renkli vereyim abla. Küçük orta.
Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Of of. Güle güle büyütsün Kezban yengem. Ya arkadaşlar bu çiçek başka bir duygu. Menekşeler on beş demişlerdi arkadaşlar. Evet. Orada diğerlerini göstermiştim zaten. Orkideleri de soracağım. Orkideler ne kadar abi?
Orkide bunlar yüz otuz.
Tamam.
Çift dallı.
Tamam.
Tek dallıları doksan.
Tamam. Çift dallılar yüz otuz arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım. Şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Panda. Güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar benim kızıma bakın. Burada nasıl da duruyor. Nasıl Allah aşkına bir bakar mısınız? Beraber saksı değişimini yapacağız inşallah. Geçen hafta üç tane süperbum almıştım. Hala var. İnanılmaz da güzel kaktüsler. Dediğim gibi yedi buçuk ile on lira arkadaşlar. Burada artık bütün sukulentler. Taş kaktüs bile var. Hiç ilgim yok ama. Karanfillerin güzelliğini. Bugün pazar sakin. Sabah çok erken saat olunca hemen koştum geldim. Çünkü çok kalabalık oluyor arkadaşlar. Çok kalabalık iyi olmuyor. Gezemiyorum rahat. Ben de rahat bakamıyorum. Şuraları hep göstereceğim size. Bugün <coughs> arkadaşlar ruj çiçeğine bakın. Geçen hafta sormuştum fiyatını. Unuttum tabii. Geçen haftaki videomda vardır. Salatalık ya da kabak mı? Çuhalar yine. Bu sene gözümüz çok şenlendi. Çok çuha, çuha gördüm hakikaten. Çileklerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Burada bahçe bitkileri var ağırlıklı. Hepsi muhteşem. Arkadaşlar çok güzel. Bunlar on bir ay çiçeği arkadaşlar, fideler. Burası beş lira civarı falan. Biliyorum hani. Allah'ım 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 güzelliği mercanı. Şu bahar dalları da her yerde açıyor ya. Allah'ım ruj çiçeğinin güzelliğini arkadaşlar. İlk başta bize hoya gibi söylüyorlardı. Sonradan ruj çiçeği olduğunu anladık. Ben hiç almadım. Bir dal bir yerden gelmişti, onu da büyütemedim galiba. Bazı bitkiler çok dikkatimi çekmeyebiliyor. Buradakiler de arkadaşlar üç lira beş lira arası yine. Bunlar küpe, küpe çiçeği. Bakın güzelliğe bakın, küpe çiçeği. Şunun rengine bir bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir renk yok. Kağıt gibi. Bunların fiyatı nedir gülüm?
Bunlar tamam yüz liraymış arkadaşlar. Sormuştu bir arkadaşımız. Şu an adını biliyorum ama şu an diyemiyorum. Uydurmasyon olmasın diye. Allah'ım renge bakar mısınız güzelliğine? Şöyle geçeyim arkadaşlar. Kimseyi meşgul etmeden. Şu tarafa geçeyim. Allah'ım doğa çiçeğinin güzelliğine. Küçük doğa çiçeği var mı bakacağım. Şunun güzelliğine. Arkadaşlar çok güzel. Fitonyalar. Çok hassaslar arkadaşlar. Birkaç kez İzmir'de almıştım. Çok aşırı hassas. Şurada var mı bakacağım. Geçen hafta buradan almıştım. Evet beş liraydı ya da üç liraydı galiba. Çok güzel gelişiyor. Başka rengini görürsem alacağım. Çok çok hoş gelişiyor yani. İçeride ama duruyor. Bu kez içeri aldım arkadaşlar. Bizim anladığım rüzgar hiç sevmiyor. Orada küba kekiği var. Küba kekiği alayım. Arkadaşımın annesinin yolladım. Şuna bakayım. Burası da beş lira falan arkadaşlar. Allah'ım çok dallı. Çok güzel, çok dallı. Şurada arkada. Bugün detaylı detaylı bakıyorum valla. Çünkü bugünü bekledim almak için. Yok. Aslında hani pembe telgraf çok güzel olur. Hani al diyor arkadaşlarımız ama vallahi arkadaşlar çok güzel hakikaten. Bilmiyorum şu an çok dikkatimi çekmiyor. Hani ileride dikkatimi çeker mi? Zaten bu telgraflar çok arsız, hakikaten çok kolay büyüyor. Küba kekiği de çok güzel büyüyor. Size saksı değişimi yapmıştım ama yine yaparım. Mavi şal diyen arkadaşlar <laughs> oldu. Ya arkadaşlar bana al demeyin ne olur. Sonra aklıma giriyor ya evet alsaydım falan diyorum. Benim de kafam karışıyor. Şunu tutamadım bir pardon arkadaşlar. Allah güzelliği. Bir maydanoz dikemedim. Sonra kamerada görüyorum, ahlanıyorum, vahlanıyorum. Hani şunu niye almadım, şunu niye almadım. Aslında bir fitonya denilebilir. üç lira. Ama çok da yıpratmak istemiyorum kendimi. Çok güzel. Nereye bakacaktım arkadaşlar? Şunu kızım alacağım. Begonyam var. Kiraz begonyam var. Dua çiçeklerini kaçırmayayım. Böyle hani küçükten büyütmek hoşuma gidiyor zaten benim. Farklı renkleri gelmiyormuş ama artık çok gelmiyormuş sanırım arkadaşlar.
Diğer bütün torbalarımız var teyzem işte. Üç tanesi on diyorum, karıştırabilirsiniz.
Bir tane alacağım.
Bir tanesi üç buçuk teyzem.
Üç tanesi on liraymış oranın arkadaşlar. O gezdiğimiz yerin şu anda öğrendik. Kumkata bakar mısınız? Muhteşem arkadaşlar. Diğer tarafa yine gideceğim arkadaşlar. Dur bir geçiş ayarlıyorum kendime. Bir koridor oluşturuyorum. Yine bakayım sizlerle.
Hangisi de? Çünkü orada bir şey aklımdan çıktı ama yine o küçük fidelere bakmak lazım. Bu fidelerin arasında biliyorsunuz bazen bir şeyler buluyorum. Kaçırırsam gidiyor. Bir daha yok çünkü. Sakız sardunyam benim de çok güzel oldu arkadaşlar. Çok hoş büyüyor. Ama şu sardunya aşkı başka bir şey. Ben çok yerim olmadığı için dekoratif yapraklı olanları alacağım artık. on beş yirmi beş arası arkadaşlar sardunyalar. Geçen haftadan öyle hatırlıyorum. Yani şimdi yalan söylemeyeyim. Beyazın asaleti hakikaten başka. Şu salon bitkilerini şöyle göstereyim. Arkadaşlar gelin telini kaptım ya, eve zor giderim inanın artık. Zor düşerim eve. Of of of. Bir de yürüyerek gidiyorum. Dolmuş çok sıkışık olursa bilmiyorum. Zaten geç geliyor dolmuş. Çünkü e, eziliyor elimde çiçekler. Bugün pazar olduğu için herkes pazar malzemeleriyle tabii evine dönüyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar şu başka bir muhteşem. Yani almayacağım inşallah. İnşallah <laughs> almayacağım. Aldım bir tane biliyorsunuz. Güzel. Ama gelin telini kaptım. Hala seviniyorum. Beraber onu biliyorum. Bakımını her şeyi biliyorum arkadaşlar. Yine tabii öğrenmek lazım. Arkadaşımı arayacağım. Video izlerim. Ben iyi bir, iyi bir YouTube izleyicisiyim aynı zamanda. Bu arada beni izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum tabii. Ben de bütün bitki
Yılbaşılar, onlar açışları da haftadır. Atlas gibi maşallah yirmi beş.
Yılbaşılar yirmi beşmiş arkadaşlar. Hani biraz önce e, nerede gösterdim? E, göstereyim size yirmi beşmiş. Öğrenmiş olduk. Tekrar bakalım. Sukulent şu kaktüsleri. Bakın şöyle göstereyim tekrar arkadaşlar. Demin soramamıştım galiba. Sordum mu sormadım mı? Vallahi ben de bilmiyorum. Şu mavişlerin bakımı çok kolay. Biliyorum arkadaşlar. Birçok arkadaşım büyütüyor. Hepsinin var. Ama ya bilmiyorum hani çok çok dallandım, budaklandım. Çok açıldım arkadaşlar. Hakikaten her hafta her hafta bir şey almak. Hani en azından begonyaları topladım. Bayağı begonya almış oldum. Güzel oldu. En azından oradan çok açılmak da istemiyorum hani. Şunun yaprak güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem. Bakıyorum yani mis gibi sümbül ko- ya ne kokuyor diyorum. Bakın gözümün önündekini görmüyorum. Ya muhteşem bir mis gibi sümbül kokusu. Şu saksıları göstereyim arkadaşlar bari. Çok güzeller.
Çok tatlılar. Resmen kumar oynuyoruz bu çiçeklerle. Haberiniz olsun. Allah'ım Allah'ım. Kız çocuğu anneleri bunların ismini biliyor. Unicorn mu bir şey bunlar ama kız çocukların anneleri biliyor. Biz bilmiyoruz <laughs> arkadaşlar maalesef. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yok böyle bir güzellik. Düz saksılar. Tabii bizim çiçeklerimiz çok büyük olunca bunlar çok dekoratif. Hani küçük saksılar için güzel ama. Böyle çok şık balkonu, çok şık böyle süslü olan arkadaşlarımız var. Bayılıyorum onlara. Ben kendim o kadar süslü olamıyorum nedense. Çok sevsem de. Şuraya bir daha bakayım arkadaşlar. Küçük torbalara. Ha, burada yoktu değil mi? Bu ne ola ki? Bu şey boru gibi boru gibi açan mı arkadaşlar? Herhalde o. Ya adını diyemiyorum. Uydurmak da istemiyorum. Her seferinde uyduruyorum ya. Allah'ım. Biberiye. Bak düşündüm düşündüm buldum. Bizim bahçelerde çok güzel büyüyor arkadaşlar. Var böyle komşumun dallarını buduyor. Hatta alıyorum onları, kurutuyorum et yemeklerine, çaya, her şeye. Allah'ım bir gün asmamız olur mu? Bilmiyorum arkadaşlar, olur mu asmamız bir gün? Çok güzel oldu, çok. Şöyle, şöyle bir daha göstereyim. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben çiçeklerimi alıp eve gideyim. Sizlerle inşallah paylaşacağım. Şöyle güllerle bitireyim. Hepinize sevgiler dostlar.